Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltı sofralarınızın vazgeçilmez lezzeti arasında yer alacak sütlü biber kavurması yapıyoruz. Hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Tarifimiz için dört adet kapya biber kullanıyoruz. Bir dolu yemek kaşığı unumuz var. Aynı zamanda bir klasik su bardağı iki yüz milim ölçüsünde sütümüz var. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve en son üzerine serpiştirmek için de bir miktar kaşar peyniri kullanıyoruz. Öncelikle kapya biberlerimizi temizlemekle işe başlıyoruz. Ortadan ikiye kesip aralarındaki çekirdeklerini çıkartıyorum ve uzunlamasına şeritler halinde doğruyorum. Siz dilerseniz farklı şekillerde de doğrayabilirsiniz. Sütlü biber kavurması tarifim için ben kapya biber kullandım. Sizler isterseniz çarliston biber, sivri biber ya da kıl biber de kullanabilirsiniz. Ama kapya biber daha etli olduğu için bence bu tarife daha çok yakışıyor. Sütlü biber kavurmasında sütün ve biberin uyumu sizin kafanızda tereddüt yaratabilir ama ben de ilk başta acaba nasıl olur diye düşünmüştüm. Denediğinizde çok farklı bir lezzet ortaya çıkıyor ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi uygun bir tavanın içerisine sıvı yağımı döktüm. Ardından doğramış olduğum kapya biberleri tavamın içerisine ilave ettim. Tava içerisine aldığımız kapya biberlerimizi çok öldürmeden soteleyeceğiz. Önce bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Ardından kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Biberleri ara ara kapağını açıp karıştıralım ki her yeri eşit bir şekilde pişsin. Sütlü biber kızartması ya da kavurması da diyebiliriz biz bu tarife. Hem çok lezzetli hem de çok pratik bir kahvaltılık oluyor. Dilerseniz sadece kahvaltıda değil et yemeklerinizin yanında da yapabilirsiniz bu tarifi. Lezzeti gerçekten çok farklı. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi kavurmuş olduğum biberlerimin üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim ve tekrar karıştırarak kavurma işlemine devam ediyorum. Bu aşamada biberleri çok öldürmeyelim. Şimdi içerisine bir dolu yemek kaşığı un ilave ettim. Kavurduğumuz biberlerin içerisine eklemiş olduğumuz unu da yaklaşık bir dakika kadar güzelce karıştırarak kavurma işlemine devam ediyoruz. Şimdi de üzerine bir su bardağı soğuk süt ilave ediyorum ve tahta kaşıkla güzelce karıştırarak kıvam alana kadar ocakta pişirmeye devam ediyorum.
Herhangi bir topaklanma olmaması için de sürekli karıştırıyorum. Sizin de gördüğünüz üzere çok kısa sürede zaten kıvam aldı. Unla birlikte kavurmuş olduğumuz biberler sütle buluştuktan sonra harika bir kahvaltılık ortaya çıkıyor. Açıkçası tarifi denediğinizde ve tattığınızda lezzetine inanamayacaksınız. Çok güzel, çok lezzetli bir kahvaltılık oluyor. De üzerine küçük küçük doğranmış kaşar peynirleri ilave ediyorum ve ocağın altını kısıp kapağını kapatıp kaşarlar erinceye kadar bir miktar daha pişirmeye devam ediyorum. Şimdi de sütlü biber kavurmamızın lezzetine lezzet katmak için bir miktar sıvı yağ içerisinde toz biber ve pul biberi hafif yakıyoruz. Bu aşamada dikkat edelim, biberler çok yanmasın. Şimdi de kaşarları erimiş olan sütlü biber kavurmamızın üzerine yakmış olduğumuz toz biberlik yağlı karışımı gezdiriyoruz. Bu şekilde lezzeti ikiye katlanıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, sütlü biber kavurmamız hazır. İsterseniz kahvaltı sofralarınıza, isterseniz et yemeklerinizin yanına çok yakışacak, çok da pratik bir lezzet. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifim hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Yeni bir tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.